Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, Kalp Yarası yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Kalp Yarası devam etsin bitmesin istemiyorsanızsa beğenin sayımızı görelim. Bahtiyar yavaş yavaş Sancakzade'nin sonunu getirecek. Pınar Ferit'e aşık olacak ama bu aşk uzun sürmeyecek. Çünkü Pınar birbirine aşık olacaktır. Hande kaynanasının elinden çok çekecek gibi duruyor. Azade Feraye ve çocuklarını konakta görmeye tahammül edemeyecek. Onları konaktan atmak için planlar üzerine planlar kuracak. Ama Feraye kolay lokma değil. Yaman annesini kolay getirdi. Ama bu onu affet anlamına gelmez. Çünkü Yaman tek amacı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle. Hoşçakalın.